Bundan sonra çocuklara sesleniyorum. Banyoya girdiğiniz zaman kırk beş dakika, bir saat banyoda kalamazsın. Kalamazsın. Annem baban doğalgaz faturası ödüyor, beni sinirlendirme. Hamam mı işletiyor lan annem baban? Bundan sonra yok. Aç sıcak suyu. Sen banyoya girdiğin zaman sı- sıcak suda kırk beş dakika, bir saat banyoda kalırsan bu kombi böyle. Yaklaş buraya gel. Sen banyoda fayansları sayarken, elinde cep telefonunda müzik dinlerken doğalgaz faturası atıyor. Banyoya gireceksin, on dakikada çıkacaksın. Kapat bir suyu. Sana ne la? Faturayı sen mi ödüyorsun la? Benim annem babam ödüyor. O annem baban doğalgaz faturasını öderken yırtılıyorlar lan. Eve bir tane halk ekmeği almıyorsun. Evde yüzde on faydan yok. Banyoya giriyorsun bir buçuk saat. Sen kimsin lan bir buçuk saat banyoda kalıyorsun? Banyoya girmek iki dakikada pırırt. Müzik açmış. Onu dinliyor, onu dinliyor. Banyoda keyif yapıyor. Bundan sonra banyo dakikası on beş dakikadan fazla kalmayacaksın. Aç sıcak suyu. Giriyorsun banyoya bir buçuk saat şu, bir saat, bir buçuk saat ne yapıyorsun oğlum banyoda? Kitap mı yazıyorsun lan? Bir buçuk saat şu doğalgaz bir yanar mı? Bir kapat şimdi bu suyu. Bu sıcak su. Bak şimdi. Kombiyi kapattım, açtım. Kaloriferde nasıl yanıyor, banyoda nasıl doğalgaz tüketiyorsun? Sana mı soracağım ben banyoda ne kadar zaman? Bana soracaksın tabii. Evde petekler, anne baba evde petekleri otuz beşe çıkartamıyor, kırka çıkartamıyor bak. otuz beşte böyle bir yanıyor petek. Aç sıcak suyu şimdi. Banyoya girdin. Ah. Uzun ince bir yoldayım. Yıkanıyorum gündüz gece arkadaşım, ben cam banyoda yıkarken yaparken oho poptu çeyim. Banyoya girmenle çıkman bir olacak, beni bir deli etmeyin, bir kapatın.